Sen, senin yorumun ne Serkan buna?
Yani bir de ben- benim anlamadığım e, yani üzerine düşündüğüm ve e, sonuç bulamadığım kısımlardan bir tanesi de şu. Yani mesela örnek veriyorum, her meslekte her yıl mezunlar çıkıyor, mezunlar oluyor.
Hı hı.
Ama mesela biz bunu öğretmenlikle ilgili duyuyoruz sürekli. Yani mesela şunu niye duymuyoruz? Gastronomiler niye devlet bizi atamıyor? Eczacılıklar niye devlet bizi atamıyor?
Evet.
İnşaat mesela, inşaat mühendisleri toplanıp bir araya gelip devlet bizi niye atamıyor? Yani devletin <laughs> mantığı e, giderek, yani dünyada böyle oluyor artık.
Evet.
Artık profesyonel şirketlere dönüşüyor devletler. Yani e, gidişatı buraya doğru gidiyor.
Yani dünyanın gidişatı da o tarafa doğru arkadaşlar.
Dolayısıyla biz hani şuna bakarak tercih yapan kitle bence yanlış yapıyor.
Hı hı.
Yani mesela örnek veriyorum, bu sene bu bugüne göre.
Bugüne göre yapan değil mi?
Şimdi bugün bakmış mesela, bana da biraz önce soru geldi, size de gelmiştir. İşte şu kadar kontenjanı var, ben atanabilir miyim? Ya güzel kardeşim, sen şimdi tercih yapacaksın.
Hı hı.
beş yıl sonra mezun olacaksın. O baktığın veriler beş yıl önceki veriler. Yani beş yıl sonra e, kimin ne zaman atanacağını kim öngörebilir? Devlet kendisi bilmiyor şu anda.
Evet, bir planlama yapılıyor ama o planlama İbrahim Hocam dediği gibi ihtiyaç olduğu sürece olmayacak. Hani yok hayır yine de atanmayacak, öğretmen ihtiyacı varsa atama tabii ki yapılacak yani.
Bakın on sekiz milyon öğrenci var arkadaşlar.
Hı hı.
on sekiz milyon öğrenci var. Her yıl üniversite kontenjanları da kırk sekiz bin elli iki bin civarında. Geçen sene de olmayan e, bazı öğretmenlik kontenjanları vardı yirmi bir yerde.
Hı hı.
E, ama e, toplamdaki sayı kırk kırk beş bin adedinde yani. Ve bunun karşılığında on sekiz milyon ve giderek de artan bir öğrenci kitlesiyle e, karşı karşıyayız.
Evet. Evet. Bir de giderek büyüyen bir özel sektör var eğitimde.
Ve bununla beraber değişen de bir kuşakla karşı karşıyayız. Yani bunu da hani İbrahim Hocam en iyisini bence, çünkü direkt sahada yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, yani o Z kuşağının, e, Z kuşağı dediğimiz şu anda öğrencilik yapan kitle için hani ben benim şahsi fikrim e, öğretmenin kalkıp da böyle monolog tarzında ders anlatma süreci bu kuşak için bence bitmiştir.
Belki dijital öğretmenlik başlayacak. Hani öğretmenlikte dijital bambaşka bir yere oturacak. Şunu konuşmalıyız bence.
Argümanlar var.
Hani bu öğretmenlik artık değişiyor, e, dijitalleşiyor, başka bir hale geliyor öğret- öğrenme ve öğretme metotları. Ama öğretmenliğe ihtiyaç kalmayacak. Atana bir de sevgili arkadaşlar, hani İbrahim Hocam da söyledi, üç buçuk milyon e, devlet memuru içine girmeyi hedefliyorsanız işsizsiniz arkadaşlar. Bak çok ciddi söylüyorum. Evet. Buna göre tercih yapılmaz. Bu arada tercih yapan öğretmen arkadaşlarımıza, rehberlerimize çok da emek veriyorlar. Hani biraz daha gençlerimize vizyonu geniş tutmalarını tavsiye ediyorum. E, bugünün şartlarına göre tercih yaparlarsa o çocuklar genelde işsiz kalıyorlar.